Mahsun Bey, kumarbazlığa nasıl başladınız?
Kumarbaz mı? Ben kumarbaz değilim. Hayatımda kumar oynamadım.
Mesleğinizi nasıl tanımlıyorsunuz peki?
İşletmeci olarak.
Sen ne iş yapıyorsun baba?
Dernek işleri.
Ne iş yapacaksın?
Hakkınızda ihbar var.
Komiserim aşağıda kumarhane yok.
Al bunu.
Artık dernek işi yok.
Peki ne satacağız?
Uyuşturucu.
Amirim oralara kaçıyorlar.
Al onları.
Vallahi süper fikir. Kimin aklına gelir parti kurup kumarhane işletmek?
Şimdi parti binası olunca daha mı güvende oluyor çocuklar?
Vallahi aylardır baskın yemedik. Partiye üye olan polisler bile var.
Biz ne anlarız lan siyasi partiden martiden?
Bizim derdimiz sağ sol değil ki. Bizim derdimiz para. Hadi gazamız mübarek olsun. Liberal Muhafazakar Komünist Parti. Ulan ülkenin %90'dan fazlasına hitap edecek bir parti bulduk vallahi. Biz de çalacağız ama ihtiyacımız kadar çalacağız. Verdiğim vaatler halkta karşılık bulmuş. Herkes selam verir yolda. Bir anda ünlü oldum. Mülteci sorunu var diyorlar. Hepsine vatandaşlık vereceğiz. Sonra hepsini siyasi suçlu ilan edip yakalama kararı çıkartacağız. Rüşveti resmiyete döküp vergisini alacağız.
Bizim asıl işimiz ne?
Kumar.
Parti içine niye girdik?
Kumarı gizlemek için.
Bu kadar göz önünde olman doğru mu?
Yani insanları kendimizden soğutacak bir şeyler yapalım. Hassas oldukları bir yere temas edelim.
Mantıklı. Ben LMKP Genel Başkanı Mahsun Karaca. Dayı sen ne anlatıyorsun lan? Bizim iktidarımızda bunların hepsini hapse atacağız. Ayrıca 60 yaş üzeri vatandaşların da oy kullanmasını yasaklayacağız. Herkes küfür edecek. Ülke nereye gidiyor falan filan. 2 gün sonra yokuz gibi düşün.
O kadar erken unuturlar mı diyor?
Oho! Bu millete neler unutturmadılar ki Allah aşkına. Oğlum sen niye ana akım medyadan kovulunca iyice ateşlenmiş muhalif gazeteciler gibi konuşuyorsun ikide bir? Derdin ne senin?
Her zaman ve her yerde Mahsun Başkan'ın arkasındayız.
Bir sonraki seçim anketimizde mutlaka LMKP'yi dahil edeceğiz.
Almanya size gerekli destek sunacak her karaca. Sadece devam et. Başka bir şey yok.
Que la démocratie et la liberté. Мы всегда готовы быть друзьями с турками.
Bizi fonluyorlar.
Ha sen bayağı dış güçlerin maşası oldun yani.
Baya baya siyasetçi olalım diyorsun öyle mi?
Lan olmuşuz zaten amına koyayım. Daha ne kadar olacağız? Ciddiye alıp üstüne düşelim diyorum.
İsim sponsoru alabilir miyiz acaba?
Ne gibi? Bu saçma sapan bitki çayları falan hepsini yasaklayacağız. Herkes siyah çay içecek. Öyle değil mi uşağım?
Mesela Etimesgut Tombik Döner LMKP.
Çok saçma. Sevgili Ankaralılar, bu güzel şehrimize bir Transformers Park yakışmaz mı?
İstisnalar kaideyi bozmaz. Kuru yanında yaş telaş yapmaz. Eli yüzün alemin cebi de tenha. Sivri dillerin alayı kesilir anla.
İktidara gelince bunu serbest bırakmak lazım.